Merhaba. ODTÜ. Bu rüya gibi, rüya gibisiniz. Bizim için, benim gibi eski bir ODTÜ'lü için muhteşem, muhteşemsiniz yani. Oy.
Ya burada bir nutuk, şöyle bir zaman geçti, nesiller değişti.
Tabii konsere başlamadan heyecanımı da yenerek birkaç kelime söylemeliyim.
Aynen. Biraz jenerasyonlardan.
Sizler, bizler, kendi kültürünü yaratan, bilime aşık, asla akılcı olmayan yollara sapmayan, böylece kendi kültürünü yaşatan ODTÜ'sünüz. Ve o kendinize özgü yaşantıyı, kültürü devam ettirmekte kararlısınız. Bu o kadar güzel ki. Bu muhteşem. Sizi bu ideali taşıdığınız sürece kimse sizi yolunuzdan döndüremez. Bunu görmek de benim, bizim gururumuz. Çok teşekkür ediyoruz. ODTÜ. Tabii bugün dışarıdan öğrenci kabul edilmediği için sadece ODTÜ diyorum. Ama varsa misafirler, onları da sevgiyle selamlıyoruz. Şöyle başlayalım artık. Maskeleri attık ama o maskeli balolar bitmedi. Ve onun sahte yüzleri. Oo, hadi! Bir, iki, üç.
Yâredir sineme eski sevgili, eski sevgili, eski günler. Hayata baksana, takmıyor kimseyi, hiçbir şey bir üzmez artık geçmişi. Yar.